Önceki videoda birinci yöntemle sanal makineye DOS 6.22 kurmuştum. Bu videoda ise ikinci yöntemle DOS 6.22 kuracağım. İkinci yöntem sistem kurulu sanal diski sanal makineye ekleyerek. Bu yöntem VirtualBox programında sanal makine oluşturup sistem kurulu bir sanal diski bu makineye takmak ve sistemi bu diskle başlatmaktır. İnternette çeşitli sistemler için sanal disk imaj dosyaları bulunabiliyor. İşlemlere başlıyorum. Daha önceden kurulumunu yaptığım VirtualBox programını çalıştırıyorum. Dosya, tercihleri tıklıyorum. Burada varsayılan makine klasörü C sanal sistem olarak önceden ayarladım. Tür olarak uzman seçili. İsterseniz temelde kullanabilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Sonra tamam. DOS 6.22 sistem için yeni bir sanal makine oluşturacağım. Buradan yeniyi tıklayabilir ya da makine yeni tıklanabilir. Önce ad vereceğim. Buraya DOS 6.22 yazıyorum. Sanal sistemin dosyaları C sanal sistem klasöründe oluşturulacak. Sanal makine adı olarak DOS 6.22 yazdığımda tür ve sürüm otomatik olarak seçildi. Bu seçimler önemli. Çünkü seçilen sistem türüne göre makine ayarları otomatik olarak yapılıyor. Donanım kısmına geçiyorum. Sanal sistemdeki ana bellek 32 MB olarak belirlenmiş. Aslında DOS sistemi için büyük bir rakam ancak değiştirmiyorum. İşlemci bir tane olacak. Değiştirmiyorum. Sabit disk kısmına geçiyorum. Burada 3 seçenek var. Başlangıç olarak 3. seçeneği seçiyorum. Sanal bir sabit disk ekleme. Sonra bitiri tıklıyorum. Evet, makine oluştu. Buradaki simgeyi tıklayıp ayrıntılar ile makine özelliklerini buradaki listeden görebilirsiniz. DOS işletim sistemi, sistem, ekran vesaire ayarlar burada görünüyor. Ayarları tıklayarak sistem ayarlarını değiştirebilirsiniz veya düzenleyebilirsiniz. Sistem açılırken bir ön yüklenebilir bir medya arayacaktır. Ön yükleme sırası burada belirtilmiş. Önce diskete bakacak, sonra optik disk, sonra da sabit disk. Bunun sıralaması değiştirilebilir ya da seçenekler iptal edilebilir. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Tamam diyorum. Şimdi makineyi çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Başlatı tıklıyorum. Sanal makine ön yüklemede başarısız oldu. Burayı iptalle kapatıyorum. Buradaki mesajları da şuradan kapatabilirsiniz. Bir sistemin başlatılabilmesi için bir ön yüklenebilir bir disk olması gerekir. Makine açıldı ama ön yüklenebilir bir disk olmadığı için sistem başlatılamadı. Buradaki mesajda da onu belirtiyor. Lütfen bir ön yüklenebilir medyayı ekleyin ve yeniden başlatın. DOS 6.22 için bir ön yüklenebilir diski internetten indireceğim. Sistemi kapatıyorum.
Şu adresi açıyorum. Burada MS-DOS 6.22 disk imaj dosyaları bulunuyor. Daha önceki sürümler de var. Ancak 6.22'yi kullanacağım. Listeyi aşağı doğru kaydırıyorum. En altta iki tane dosya var. Bunlar VHD dosya. VHD nedir? Virtual Hard Disk, yani sanal sabit disk. Bu iki dosyadan en alttakini kullanacağım. Çünkü bunun CD-ROM desteği bulunuyor. Dosyayı indirmek için tıklıyorum. Burada iki tane link var. Sunucu seçmem gerekiyor. Herhangi birini seçebilirsiniz. Tıklıyorum. Masa üstüne dosyayı indiriyorum. Dosya indi. Dosya 7zip ile sıkıştırılmış. Bunu açmak için WinRAR ya da 7zip kullanabilirsiniz. Windows 11 7zip dosyaları açabiliyor. Sağ tıklıyorum. Tümünü ayıkla. Ayıkla. Evet, bulunduğu klasöre açıldı. Klasör içindeki klasörü açıyorum. Burada bize gerekli olan dosya şu. Bunu çıkarıyorum. Diğer dosyaları seçip siliyorum. Bu dosyayı sağ tıklıyorum. Kes. C'de sanal sistem içerisinde DOS 6.22 klasörünü açıyorum. Burada yapıştırıyorum. Evet, buraya taşınmış oldu. Şimdi VirtualBox programına geçiyorum. Şimdi indirdiğimiz bu sanal diski sanal makineye bağlayacağım. Yani makineye sabit disk takacağım. Sistem seçili. Ayarlar. Buradan depolama. Denetleyici IDE kısmına takacağım. Buradaki simgeyi tıklayacağım. Sabit disk ekler diyor zaten. Sabit disk seçicisi açıldı. Buradan ekle. Dosyayı kaydettiğim yeri açıyorum. Dosyayı seçiyorum. VHD dosyayı aç. Eklediğim sabit diskin sanal boyutu 2 GB. Kapasitesi 2 GB yani. Gerçekte boyutu ise 10 MB. Ana sistemde yani Windows 11 sisteminde gereksiz yer kaplamaması için içeriği kadar yer kaplıyor. Disk dolduruldukça buradaki kapasite büyüyecek. Sonra seç tıklıyorum. Evet, sabit disk sisteme takıldı. IDE birinci aygıt 0. Burada da bazı bilgiler bulunuyor. Tamam tıklıyorum. IDE birinci aygıtta sabit disk takılı. Şimdi her şey hazır. Makineyi açalım. Bakalım sistem yüklenecek mi? Başlatı tıklıyorum.
Evet, starting MS-DOS. MS-DOS başlatıldı. Evet, MS-DOS 6.22 kurulu olan sabit diskten DOS sistemi açıldı ve hazır. Birkaç DOS komutunu deneyelim. Ver yazıp Enter'a basıyorum. MS-DOS versiyon 6.22 olduğu görülüyor. Mem yazıyorum. Bellek miktarları gösteriliyor. Edit yazıyorum. İ harfine bastığım halde farklı bir karakter çıktı. Edit yazıp Enter'a basıyorum. Escape ile bu ekranı geçiyorum. Klavyedeki Türkçe karakterlere basıp deneyeceğim. Ü, yumuşak G, I, Ş, Ç, Ö. Türkçe klavye ayarlı olmadığı için Türkçe karakterler yerine başka karakterler çıkıyor. Türkçe klavye ayarı için AutoExec.bat ve config.sys dosyalarında düzenleme gerekiyor. Şimdi bu işlemi sağlayacağım. Burayı kapatıyorum. Alt tuşuna basıyorum. File menüsünden Exit üzerine gelip Enter'e basıyorum. No. Config.sys ve AutoExec.bat dosyalarına eklenecek kodlar şunlar. Ancak bu kodları buradan kopyalayıp buraya aktaramıyoruz. Bunun için bir yöntem göstereceğim. Şu an sistem çalışıyor. Buradan aygıtları tıklıyorum. Optik sürücüler, disk kalıbı seç, oluştur tıklıyorum. Burada oluşturu tıklıyorum. Tercihleri tıklıyorum. Buradan dosya adını değiştireceğim. Buraya CD1 adını veriyorum. Sanal bir CD imaj dosyası oluşturacağım. Buradan C'yi açıyorum. Sanal sistem içerisinde dosyam burada görünüyor. Bunu sanal CD'ye aktarıyorum. Dosya buraya aktarıldı. Kaydet ve kapatı tıklıyorum. Evet, sanal CD oluştu. Buradan seçi tıklıyorum. Şimdi optik sürücülerde CD1 Viso dosyası ekli. CD'ye geçiş yapmak için D yazıp iki nokta üst üste koyuyorum. Enter'e basıyorum. İçeriğini görmek için 1 yazıp Enter'e basıyorum. Dosya buraya aktarılmış. Şimdi Edit ile editörü açıyorum. File, Open, TR klavye dosyasını açıyorum. Buradakileri seçiyorum. Alt, Edit, Copy. Belleğe aktarıyorum. Sonra Open ile C sürücüsünde config.sys'yi açacağım önce. Buradaki RAM satırlarını siliyorum. Buraya config.sys'ye aktarılacak metini aktaracağım. Belleğe aktarmıştım. Şimdi Edit, Paste ya da Shift Ins. Şu iki satır gerekli olacak. Bunlar auto exec bat için bunları siliyorum.
Evet, eklenecek satırlar bunlar olması gerekiyor. Ekledim. Kaydedeceğim. Şimdi autoexec bat dosyası file open. Buraya yıldız koyuyorum ki tüm dosyalar gösterilsin. Autoexec bat dosyası. Burayı siliyorum. Yine shift insert. Şu satırları siliyorum. Bunlar config cs içinde. Sadece şu 3 satır gerekli olacak. Burada kullandığınız klavye Q klavye ise şu kodu girmeniz gerekiyor. Eğer F klavye kullanıyorsanız şu kodu girmeniz gerekiyor. 179 yerine. Q klavye kullanıyorum. O yüzden 179 olarak bıraktım. Diğer satırları siliyorum. Eklenmesi gereken satırlar bunlar olacaktı. Bir de DOSKEY'i ekleyeceğim. Bu klavye için değil. Komut satırından girdiğim komutların yukarı ve aşağı yön tuşuyla tekrardan erişimini sağlamak için kullanılan bir program. DOSKEY. LH de load high manasında. Kaydediyorum. Sonra çıkıyorum. Bu ayarları etkinleştirmek için makineyi yeniden başlatmam gerekiyor. Bunun için makine sıfırlayı tıklıyorum. Bu makinelerdeki reset tuşu gibidir. Tıklıyorum. Burada bir uyarı çıkıyor. Şu an için makinenin resetlenmesinde bir sakınca yok. O yüzden sıfırlayı tıklıyorum. Makine resetleniyor. Yani sıfırlanıyor. Evet. Şimdi klavyeden Türkçe karakterleri kullanacağım. Evet, sorunsuzca çalışıyor. Fareyi kullanmayı deneyeceğim. Normalde ekranda bir fare görüyorsunuz. Ancak bu fare Windows 11'in faresi. Şu anki DOS 6.22'nin faresi değil. DOS 6.22'de fareyi kullanabilmek için fareyi üzerine getirip tıklamamız gerekiyor. Tıklıyorum. Şöyle bir uyarı ekranı geliyor. Fareyi yakalaması gerekiyor önce sistemde kullanmak için. Burada da uyarı olarak göstermiş. Tekrardan ana makinede fareyi kullanabilmek için right control, sağ kontrol tuşunu kullanmamız gerekiyor. Bunu burada belirtiyor. Yakala tıklıyorum. Ancak fareyi hareket ettirdiğimde sistemde fare görünmüyor. Çünkü fare yüklü değil. Kontrol tuşuna basıyorum. Fareyi ana sisteme aktarıyorum. DOS 6.22 sistemde fare sürücüsü yüklü olmadığı için kullanamıyoruz. Şimdi fare sürücüsünü yüklemeyi yapacağım. Fare sürücüsünü indirmek için web sitesini açıyorum. Şu adresi açıyorum. Burada Microsoft Mouse sürücüsü bulunuyor. Birkaç tane sürüm var. Ancak benim denediğim 8x sürümünü kullanacağım. Dosyayı indirmek için tıklıyorum. Buradan da sunucu seçiyorum. Tıklıyorum. Yine masa üstüne dosyayı indiriyorum. Dosya indi.
Yine 7Z ile sıkıştırılmış. Bunu açacağım. Klasörü açıyorum. İçerisinde img dosyasını sürükleyip buraya bırakıyorum. Klasörü ve dosyayı siliyorum. Bize gerekli olan dosya bu. Img dosyası. Bu disket imaj dosyasıdır. Bunu sisteme takacağım. Buradaki uygulamadan önce çıkıyorum. Sanal makineye disket takmak için aygıtlar, disket sürücüler, disk dosyası seç. Buradan disketi disket sürücüsüne takıyoruz. Dosyayı seçiyorum. Açı tıklıyorum. Evet, kontrol edelim. Disket sürücüler. İmaj dosyası yani disket şu an takılı. Şurayı da kullanabilirsiniz. Şimdi komut satırından disket sürücüsüne geçeceğim. Disket sürücüsü A 2 nokta üst üste Enter. Dosyaları listeleyeceğim. Dir yazıp Enter'a basıyorum. Kurulum için burada setup exe bulunuyor. Onu çalıştıracağım. Setup yazmam yeterli. Enter'a basıyorum. Microsoft Mouse kurulum. Devam etmek için şu an fare çalışmıyor. Şu an gördüğünüz fare imleci ana makinenin, sistemin değil. Fareyi uzaklaştırıyorum. Devam etmek için Continue üzerinde Enter'a basmam gerekiyor. Tab tuşunu kullanabilirsiniz ya da farklı renkte gösterilmiş harfe basabilirsiniz. Continue için C. Burada bir ad girmemiz gerekiyor. Enter'a basıyorum. Continue üzerinde Enter. Bilgileri kontrol edin doğru mu diye diyor. Continue için Enter. Burada seçenekleri ayarlayabiliyoruz. Kurulacağı klasör burada belirtilmiş. Yazılım ne için kurulacak diyor. Burada biz MS-DOS, yalnızca MS-DOS için olanını seçiyoruz. Zaten o seçili. Buradan devam edeceğiz setup ile. Klavyeden S'ye basıyorum. Kurulum yapıldı. Ancak farenin etkin olabilmesi için yeniden başlatılması gerekiyor. Yeniden başlatmak için Restart yani R'ye basıyorum. Disket sürücüsünde bir tane disk olduğu görülüyor. Onun çıkartılması isteniyor. Aygıtlar, disket sürücüler, diski sanal sürücüden kaldır tıkladım. Sonra OK için O'ya basıyorum. Evet, makine reboot ediliyor. Yani yeniden başlatılıyor. Şimdi fare çalışıyor mu? Kontrol edeceğim. Edit programını çalıştıracağım. Sonra ana makinenin faresini buraya getirip üzerinde tıklayacağım. Yakala diyeceğim. Evet, fare görülüyor. Ancak bir ok şeklinde değil, içi dolu bir dikdörtgen şeklinde. Bunu kullanarak programları yönetebilirsiniz. Burayı tıklıyorum. Örneğin menüleri fareyle kullanacağım.
Türkçe harfleri deniyorum. Evet, sorunsuz çalışıyor. Programı kapatıyorum. No. Ana makineye fareyi aktarmak için sağ kontrol tuşuna basıyorum. Hangi tuşu kullanmanız gerektiğini buradan görebilirsiniz. Right control, sağ kontrol tuşu. Evet, bu videoda sistem kurulu sanal diski sanal makineye ekleyerek DOS 6.22 işletim sistemini kurdum. Sonraki videoda sıfırdan sanal makineye sistem kurulumu yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.